Diğer bir olay asetilasyon olayı, yıldız yıldız sınav sorusu. Niye? Genetik polimorfizmin en sık gözüktüğü faz iki reaksiyonu. Yani toplumda bireyler arasında farklılık var. Kimi insanlarda asitlenme olayı yavaş, kimisinde hızlı. Eğer bir insanda yavaş asitleyici ise, genetik yapısı yavaş asitlemeye müsaitse bu durumda buradaki bununla yıkılan ilaçlar birikiyor ve lupus yapıyor arkadaşlar. Peki kim bu ilaçlar? Şifremiz H I P S. Hidralazin, izoniazid, prokainamid ve sülfonamid. Bu ilaçlar arkadaşlar yavaş asitleyici bireylerde ilaca bağlı lupus yapıyor. Sınav sorusu.
Bu, bu, bunun için arkadaşlar plasebo ile karşılaştırma, başka çalışmalarla karşılaştırma yapılır. İlaç alınır aday molekül, dikkat. Dünyada pek çok farklı merkezde o konuyla ilgilenen hekime gönderilir. Örneğin bir tane multiple myelom ilacı bulundu. Türkiye'den bununla kim ilgileniyor? Şu hoca ilgileniyor. Hoca denir ki hocam yeni bir aday molekülümüz var. Klinik araştırma yapacağız. Size göndersek olur mu? Hoca eğer kabul ederse gönderilir. Fakat gönderilenler arasında multiple myelom ilacıyla plasebonun hangisi olduğunu hoca bilmez. Yani bilmiyor. Kör şu an. Hastaya verir. Hasta da ne aldığını bilmez. Hasta da kör. O yüzden buradaki çalışma çift kör yapılır. Her iki tarafta ne aldığını ve ne verdiğini bilmiyor.
Sürüyor. O zaman dikkat edersek parasempatik ve sempatiğe baktığımızda parasempatiğin M bir, M iki ve M üçleri var. Şifremiz K I K. Q, I ve K. Q, I P üç kalsiyum, I, M iki ve Q, M üç, I P üç kalsiyum. Sempatideki bir ve iki aynısı. Sempatin alfa biri de G Q, alfa ikisi G I. Birbirinin aynısı. Bir de ne vardı sempatide? Alfa bir, alfa iki, beta bir, beta iki ve beta üç vardı. Beta bir, beta iki, beta üç ne kaldı? Bu da G S, yani cAMP artırır. Soru: parasempati ne yok? Cevap cAMP artışı, siklik A M P artışı yok. Al sana mükemmel sınav sorusu.
iki. Modafinil narkolepside kullanılır. Yakın zaman TUS sorusu. Mutlaka bileceksin. Triazolam diğer taraftaki T ile bak benziyor. T T. Bu da ne olacak? Tabii ki kısa etkili olacak. Kendisi kısa etkili benzodiazepin sınav sorusu. İnsomnia'da kullanılıyor. Şiddete eğilim yapabilir.
Etosuksimid T harfine yakala. T tipi kalsiyum kanalı talamustaki T tipi kalsiyum kanalı bloke ediyor. Absansda ilk tercih soru. Absansta ne verilmez? Karbamazepin bir, fenitoin iki, fenobarbital üç. Ne verilir? Etosuksimid verilir. Aripiprazol TUS'un çok sevdiği ilaç arkadaşlar. Bunu çok soruyor. Kendisi beş H T iki A'yı bloke ediyor. Atiplerin hepsinde olduğu gibi dikkat. Aynı zamanda beş H T bir A'nın ise parsiyel agonisti. TUS bunu sordu. beş H T bir A'nın parsiyeli kimmiş? Aripiprazolmüş. Ekstra piramidal ne yapmıyor? Yapmıyor. Dikkat. Dopamin D ikinin parsiyel agonisti. Yarı ömrü en uzun, en az sedasyon yapan ajan.
Nabumet ön, bu da bir ön ilaç sınav sorusu. Tüm nonsteroidler asit yapılı.
P A R bir blokörleri, bunlar da G I aracıları arkadaşlar. Bu gördüğümüz ilaçlarda trombin reseptörünü inhibe ediyorlar. Her zaman sorulabilir. Kim bunlar? Atopaxar, Vorapaxar, bunlar da oral kullanılıyor.
Mantarlardaki hücre membranın en değerli bileşeni. İnsanda bunun karşılığı kolesterol, burada ise ergosterol. Geldi buraya. Dikkat. Bunlar membran oluşturuyor. Dikkat. Bizim ilaçlarımızdan bir tanesi bu membrandaki ergosterol arasını açacak. Membranda por yani delik yapacak. Bu delikten de iyonlar sızdığı için bu şekilde karşımızdaki mantar ölecek. Yani fungus ölecek arkadaşlar. Tamam, güzel. Peki buradaki por oluşumunu sağlayan, böylelikle delik açıp fungusu öldüren ilaç kim arkadaşlar? Meşhur amfoterisin B. Her zaman soru. Diğeri kim? Nistatin yakın zamanda geldi. Natamisin ve hamisin. Bunlar membranda por yapanlar. Ama en değerli ikili kim? Amfoterisin B ve nistatin her zaman sınav sorusu. Devam.
Primakin ve tafenokin karaciğer formunu etki ediyor. Ortam serbest radikaller artırarak iş yapıyor. Yani hipnoz formuna etki ediyor. Çok tatlı bilgi. Gebede kullanılmıyor. Gebeye verilmiyor. Toksik. Glikoz altı fosfat dehidrogenaz eksikliği olanlarda anemi yapıyor arkadaşlar. beş fluorourasil en kıymetli ilaç bu. Urasil yani bir pirimidin. Bunu etki ediyor ve S fazını bloke ediyor. Diğeri kapesitabin. Dikkat, sit var orada. İlk ilacımız timidilat sentezi irreversible engelliyor. Etkinliğini arttırmak için daha da şiddetli etki yapsın diye lökoverin verir. Soru gelsin. Kolon kanseri yetmiş yaşında hasta. Bir ilaç başlandı. Eş zamanlı lökoverin verildiği zaman ne olur? Etkinliği artar, zehirleyebilir. Veya beş fluorourasilden zehirlendi hasta, ne verilmez? Lökoverin verilmez. Hemen flashback yap. beş dakika önce bize ne dedik? Metotreksatla zehirlenen bir hasta lökoverin verdiği anda metotreksat etkinliği azalıyor. Zehirlenmede veriliyoruz. Ama beş fluorourasil ile eş zamanlı bunu verirsen etkinliği artıyor. Yani daha fazla etki ediyor. Demek ki lökoverin metotreksat etkinliğini azaltıyormuş. Bununsa arttırıyormuş. Bu kombinasyon sınavda gelecek. Çünkü bu bir direkt U S M L sorusu. Diyor ki bir araştırma, bir deney ortamında araştırma yapıyor. Ortama kattığı lökoverin yani folik asit bir ilacı arttırıyor, diğerini azaltıyor. Kimlerdir bunlar? Arttırdığı beş fluorourasil, azalttığı metotreksat. Tamam, çok tatlı bilgi. beş fluorourasil tıpkı bir diğer pirimidinlerde olduğu gibi pirimidin dehidrogenazla yıkılıyor. O yüzden tedavi başlamadan dihidropirimidin dehidrogenaz enziminin seviyesine bakman lazım. Bu çıkmış T U S farmakoloji sorusu yine sorulacaktır. Örneğin hasta hakikaten geliyor genetik polikliniğine. Hastaya kolon S A sebebiyle bu başlanacak. Deniyor ki önce şu gene bir bakalım. Gen iyi çalışıyorsa hastaya yüksek doz verelim. Yavaş çalışıyorsa düşük doz verelim diyorlar. Tamam. G I S adeno S A'da, aktinik keratozda topikal, bazal hücre kanserde topikal kullanılıyor kendisi. Demek ki sadece kanserde kullanılmıyormuş. Yan etkisi koroner vazospazm yapabiliyor arkadaşlar. Yan etkilerini azaltmak için hastaya üridin triasetat veriliyor. Yani hastada etkinliği artırmak için Lökoverin azaltmak için ne veriliyormuş? Üridin triasetat. Tamam, dikkat. Kapesitabin bir ön ilaç, beş fluorourasile dönüşüyor. Oral kullanılıyor kendisi. Kolorektal kanserde ve M S L'de ve hepatoselüler kanserde kullanılıyor arkadaşlar. Yani etkisi mukozit, el ayak sendromu yapıyor. Diğeri sitarabin, D N A zincir bozulmasını engelliyor. Yan etkisi konjonktivit. Azasitidin D N A metil transferazı inhibe ediyor. M D S'de kullanılıyor. Yani metilasyonu azaltıyor. Hipometilasyon yapıyor. Hypomethylation yapıyor. Bu sınavlarda sorgulanıyor arkadaşlar. Decitabin, o da D N A metil transferazı engelliyor. Gemcitabin ribonükleotid blokörü ki beklenen sınav sorusu. Gel erkek tarafına. Dikkat. Önce beş alfa redüktaz var. Finasterid her zaman soru. Oral kullanılıyor. Benim prostat hiperplazisinde prostat hacmini azaltmak için kullanılıyor. Yan etkisi diyabet yapabiliyor ve seksüel disfonksiyon yapabiliyor. Dutasterid sonu steroidle bitenler bunlar arkadaşlar. Bunlar da tip bir ve tip iki beş alfa redüktazı inhibe ediyor. Prostat hacmini azaltmak için kullanılıyor. Diğer ajanlar androjen reseptör blokörleri. Bunlardan en kıymetlisi kim? Tabii ki flutamid. İşte bu flutamid neyle karışıyordu? Finasteridle karışıyordu. Her zaman sınav sorun. Bu zaten flutamid nereden aklına kalsın? Full, bak full. Full androjen reseptör blokörü. Yani sadece bu iş yapıyor. Başka bir iş yapmıyor. Her zaman sınav sorun dikkat flutamid. Saf androjen reseptör blokörü oral kullanılıyor. Prostat kanserinde hacim azaltmak amaçlı kullanılıyor. Diğerleri başka başka işler de yapıyor. Örneğin siproteron kendisi polikistik overde kullanılan bir progesterojenik etkili bir ajan. Simetidin aslına bakarsak bir ülser gastrit ilacı arkadaşlar. Dikkat. Spironolakton bir aslına bakarsak antihipertansif ajan. Androjen reseptör blokajı da yapıyor. O yüzden bu iki ajan da ne yapar? Tabii ki normal erkekte ülseri tedavi etmek için, tansiyon tedavi etmek için verdiğin anda hasta genel olarak ne yapabilir? Tabii ki de biraz libido kaybı, biraz jinekomasti yapabiliyor. Potasyum tutan diüretik polikistik overde hirsutismde kullanılıyor spironolakton. Yukarı çıkarsak testosteron sentezini engelleyen erkekler abirateron, ketokonazol, spironolakton. Abirateron burada kıymetli, her zaman bu sorulur. Androjen sentezini engelleyen ajan refrakter prostat kanserinde kullanılıyor. Süper soru. Ketokonazol de bir aslına bakarsak antifungal yani mantar ilacı ama aynı zamanda androjen sentezini engelliyor. Geldik antagonistlere. İlk ajan mifepriston her zaman sorarlar. Bu çok kıymetli. Aşırı kıymetli. Kendisi progesteron reseptörünü ve steroid reseptörünü blokörü. Her ikisini bloke ettiği için hem medikal abortusta hem de Cushing'de kullanılıyor. Süper soru. Soru hangisi hem steroid hem de progesteron reseptör blokörüdür? Cevap mifepriston. Lilopriston ilaç bu. Raloxifen'e bakarsak raloxifen kemiğe karşı agonist, tıpkı tamoksifen gibi, o yüzden osteoporoz riskini azaltıyor.
Dikkat, memeye karşı antagonist meme kanser riskini azaltıyor. Çok güzel bilgi. Her zaman sınav sorusu. Dikkat, raloxifenin tamoksifenden en büyük farkı endometrium. Endometriuma karşı antagonist, yani endometrium S A riskini azaltıyor. Soru: hangi ajan hem meme kanserini azaltır hem de endometrium azaltır? Cevap raloxifen. Tamam, raloxifen. Ama kendisi çok fazla kemiğe karşı agonist olduğu için daha ziyade osteoporoz kırık riskini azaltmak için kullanılıyor. Ana kullanım endikasyonu kemik. Yani raloxifen dendiği anda aklına kemik gelecek. Tamoksifen dendiği anda aklına meme kanseri azaltması gelecek arkadaşlar. Bu da karaciğere karşı agonist. O yüzden tromboemboli riski var. Bu da hipofize karşı, kendisi hipotalamusa karşı antagonist. O yüzden bu da sıcak basması, vazomotor semptom yapıyor. Geldik arkadaşlar diğer ajanlarımıza. Örneğin L-asparajinaz asparajin aminoasitini yıkıyor. G bire etkili. Asparajin yıkar, G bire etkili. Çok tatlı bilgi. Proliferasyonu engelliyor kendisi. Miyelosupresyon yapmaz. A L L tedavisinde kullanılır. Ben burada endikasyondan sana bekliyorum ve pediatriden bekliyorum bu soruyu. Yan etkisi anafilaksi yapıyor. Pankreatit yapıyor. Antitrombin üç düşürücü için tromboz yapıyor. Bu da U S M L sorusu arkadaşlar. TUS henüz daha bunu sormadı. Arkadaşlar aynı anda aynı ekranda bütün ilaçları tek seferde gördük. Bunlar bütün antibiyotiklerimiz bizim. Şimdi dikkat. Bunların tamamı böbrekten atılıyor. Hepsinin üzerine minik minik B, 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 B diye yaz. O zaman sen neyi bil? Hangisi böbrekten atılmazı bil. Yani karaciğerden atılanı bil veya hangisi böbrek yetmez olan hastada kullanılabilendir diyecekler sana sınavda. Karaciğer bilmen lazım. Kim onlar? Dikkat. Bizim bu beta-laktam ailesinden böbrekten değil de karaciğer atılanımız. Dikkat, ilk bilgimiz nafsilin ve oksasilin. Kırmızı bak, nafsilin ve oksasilin. Devam. Yine arkadaşlar bizim D N A giraz engelleyen kinolon ailesinden moxifloxacin her zaman TUS sorusu. Bu neymiş? Bir kendisi karaciğer atılanımız. Yine kim? Rifampinler karaciğer böbrek çok karışık ama çok fazla karaciğer atılan kim? Cevap rifampin. Çok tatlı sınav sorusu. Karaciğerden atılıyor. Devam edelim. Bizim elli S protein sentezi blokörün hepsi birden kızardı. Yani hepsi karaciğerden atılır. Yani elli S ailesinin tamamı karaciğerden atılır. İstisna var mı burada? Var. Kim o? Klaritromisin. Klaritromisin nereden atılıyor? Cevap böbrekten. Demek ki elli S'in tamamı karaciğermiş. Hepsi. Kim hariç? Klaritromisin. O ise böbrekten atılıyormuş.